Merhaba, ben Sebiha Çelebi.
Ben Mehmet Ali Kilci.
Ben Ayşe Nur Çalışkan.
Tarih bölümünü tarihi çok sevdiğim, ilgi duyduğum ve merakla takip ettiğim bir alan olmasından dolayı tercih ettim. Fakültemizin de bulunduğu Develi, butik ama Kayseri'nin en büyük ilçesi olup tarihi doku envanteri açısından oldukça zengin bir yaşam alanıdır. Bu yönüyle hocalarımızın düzenledikleri geziler sayesinde yerinde inceleme, değerlendirme ve araştırma fırsatı yakalamaktayız. Bölümümüz eğitim öğretim müfredatlarında yer alan dersler ile muhakeme gücü yüksek bireyler olarak yetişmemizi amaçlamaktadır. Kayseri Üniversitesi'nin lisans eğitimi sonrasında sunduğu yüksek lisans eğitimi akademik kariyer düşünmem nedeniyle de tercih sebebimdir. Bu nedenle mezuniyet sonrası bölümümde ilgi duyduğum Orta Çağ tarihi alanında akademik kariyer yapmak istiyorum.
Tarih öğrenmek, olayları ezberlemek veya bir kalıba sokmak değildir. Tarihi olayları değerlendirirken eleştirel düşünme insana farklı bakış açıları kazandırır. Ben de tarih bilimini analitik değerlendirme yetisine sahip olmak ve gelecek nesillere en doğru şekilde aktarmak istediğim için tarih bölümünü seçtim. Bu bölümü tercih etmemde Kayseri ve çevresinin zengin tarihi ve kültürel mirası yanında doğal zenginlikleri ve şehrin sunmuş olduğu imkan ve fırsatlar da etkili oldu. Lisans eğitimimi tamamladıktan sonra gençlerle iç içe olmak ve onlara tarihi sevdirmek amacıyla Kayseri Üniversitesi'nin bizlere sunmuş olduğu pedagojik formasyonu da alarak öğretmen olmak istiyorum.
Tarihe meraklı bir birey olduğum için Kayseri Üniversitesi Tarih Bölümünü seçtim. Fakültemizin konumu itibariyle kış turizminin en büyük merkezlerine sahip Erciyes Dağı'nın yanı başında olması bizlere sosyal imkan ve fırsatlar sunmaktadır. Fakültemiz idari ve akademik kadro bakımından zengindir. Bölümde okurken öğretim kadromuzun bilgi ve deneyimlerinden rahatlıkla yararlanabiliyorum. Burasının belki de en cazip yönü hocalarımızla kolaylıkla iletişim kurabilmemiz ve ortamın samimiyetidir diyebilirim. Tarihçi ünvanıyla lisans dönemini tamamlayan öğrencilerin müzelerde, devlet arşivlerinde, kütüphanelerde, ulusal ve uluslararası fonlarla desteklenen projelerde çalışabilmenin dışında lisansüstü düzeyde akademik kariyer yapabilme seçenekleri de bana oldukça cazip gelmektedir. Ben de lisans eğitimimi tamamladıktan sonra öğretmen olarak hizmet etmek istiyorum. Okumaya meraklı, araştırmacı, analitik düşünmeyi seven bireyler Kayseri Üniversitesi Tarih Bölümünü rahatlıkla seçebilirler.